Merhaba arkadaşlar. Bu sene yani iki bin yirmi iki yılında okullarda devamsızlık afları var. Yani devamsızlık affı derken devamsızlıklarınız silinebiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Evet, devamsızlık affı diyoruz ama bu af öyle işte bütün dönem okula gelmeyip de işte benim devamsızlığım silinir diye düşünmeyin. Yani şöyle örnek veriyorum, liselerden örnek veriyorum. Bu ortaokullar için de geçerli, ilkokullar için de geçerli. Mesela, e, lisede devamsızlık hakları özürsüz on gün, özürlü yirmi gün. Eğer öğrenci özürlü hakkını yani özürsüz hakkını, e, on günü doldurduysa ve yine özürlü hakkı da on günse mesela bu özürsüz hakkı silinip özürlüye geçirilebiliyor. Yani raporluya geçirilebiliyor daha doğrusu. Bunu aktaralım. E, o nedenle şunu aktaralım ki gene eğer öğrenci çok yüksek devamsızlığı yoksa toplam, e, otuz günü vesaire otuz beş günü geçmediyse öğrenci okulu geçebilir. Ancak eğer öğrencinin altmış gün, yetmiş gün işte bir dönem bir iki ay okula gelmemişliği varsa o zaman da tabii ki o öğrenci okulu geçmeyi beklemesin ama eğer dediğimiz gibi öyle, e, işte özürsüz hakkı dolarsa eğer raporluya geçittirebiliyor. Tabii ki bu nasıl oluyor? Velisiyle giderse oluyor. Bu dönem tabii ki böyle bir ayrıcalık tanıyor. Çünkü pandemiden dolayı öğrencilerin okula alışma, e, yılı bu dönem. O nedenle seneye böyle bir şey yaşanır mı bilemiyoruz ama şu anda birçok okulda bu tarz şeyler yaşanıyor devamsızlık hakkında. Bunu da aktaralım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.